Sevgili seyirciler, ekranların en şahane, kimsenin soramadığı soruları soran, karşısındaki konuğu inim inim inletip iğrenç terler döktüren ve bunun karşılığında hiç üzülmeyen, yüreği şu kadarcık bile, affedersiniz, merhamet duygusu barındırmayan programı Akan Takkaya with Late Night Show'a hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu hafta da inanılmaz bir konukla karşınızdayım. Fazla söze ne hacet. Diğerleri şarkıcı, türkücü çıkarmakla uğraşsınlar. Kötü kadın ya, ben söyle... Kadın kendini bozdu. Dakika bir gol bir, roller başladı. Nuray Sayarı! Nuray'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Cansın ya, nasıl çok severim seni. Ne çok severim seni. Bir şey söyleyeceğim. Nuray, çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Nuray'cığım azıcık sesin çıksın. Teşekkür ederim. Ne oluyor, biraz ses çıksın. Enerji. Evet. Ha.
Şimdi o benim auramın yaydığı bir güzellik.
<laughs> Ay senin avranı yesinler. Ay her şeyi de avra. Ay o kız bağır azıcık.
Benim auramın yaydığı enerji.
Bir şey söyleyeceğim, sesin bağırınca acayip çekici bir ses çıkıyor ya.
Tabii.
Acaba enişte bey mi biraz Nuray çok bağırarak konuşma, kısık tut da göze batma mı dedi acaba?
Ben ama zaten 26 senedir evli olduğum için.
26 senedir evli kadın. Maşallah, Allah mesut etsin. 26 yıldır.
Amin, amin, 26 yıl.
Peki nasıl bir kadınız? Yani bana şeyi anlatır mısın? Astroloji nedir? Yani Jüpiter orada toz ve gaz bulutuydu, döndü. Bunlar dönerken bizim yaşam tarzımızı nasıl...
Manyetik alanımızda etkileniyoruz. Bak, hiçbirimiz dünyaya boşuna gelmiyoruz Hakan.
Hele ben hiç.
Kesinlikle. Herkes bir misyon ve görevle geliyor. Sen yüksek bir auraya sahipsin, yüksek bir enerjiye sahipsin. Hiç kimse sıradan biri değil. Ay hangi burçta, nasıl duygulara sahipsin?
Aa, hareketlere bak. Aa.
Bilinçaltın ne? Şimdi yayındayız. Normalde gelip danışıyorsun. Soruyorsun.
Evet yani ama bir şey söyleyeceğim.
İçindeki cevheri nasıl çıkardık? Ondan bahset.
Aa, Nuray'ın bende çok emeği vardır. Benim gibi bir sürü sosyetik insan. Çünkü Nuray'a gitmek için affedersiniz biraz <laughs> cüzdan kabarık olacak.
Bir de vakit olacak.
<laughs> Vakit olacak. Nuray da randevu uyacak ondan sonra falan filan.
Randevu uyacak. Tabii.
Yani peki şöyle bir şey var. Burçlarının mesela onlara getireceğini duyup da üzülen insanlar oluyor mu?
Sunum ve ifade çok önemli Hakan. Senin haritanda yaptığın hataları niye yapıyorsun?
Benim haritamda dağlar denizlere paralel uzansın. <laughs>
Ama senin haritanda biliyorsun suyun eksik. O yüzden.
Suyum eksik.
Ay, ay suyum mu eksik?
Aa tabii. O yüzden hep ben sana ne diyorum? Mavi giy, görünmesine gerek yok diyorum ya.
İş bilimsel noktalara gidiyor. Bir saniye ekranlarınızın karşısında. Suyumun eksik olduğunu nereden anladın?
Haritana kim bakıyor?
<laughs>
<laughs>
O zaman su mu koyuyoruz?
Suyun eksik, ateşin eksik.
Ateşim...
Tabii o yüzden sen niye hep kuliste mum yanıyor?
<laughs> Sana öyle geliyor Nuray. Mum niye yanıyor?
Ateş enerjisinden dolayı.
Ateş enerjisi.
Tabii o olmadan sen enerjini besleyemiyorsun.
Ay. Onu besleyemiyoruz. Hı?
Konuşturma beni.
Konuşturmayayım mı seni?
Evet. <laughs>
<laughs> Peki mesela nedir yani burçlarımız yani nedir yani nereye gider bu işin sonu yani nedir yani?
Kimiz, neyiz, yaşamda nasıl yol almalıyız?
Ne dersek tutar mı mesela? Ben gazetede burçları okuyorum.
Dur sus bir anlatayım ben.
Ay susar mısın, bir şey soruyorum.
Neden bağırıyorsun?
Bilim kadını diye ben sana şey yaptım yani.
Suyun eksik olduğu için.
Ama niye benim üstüme? Ay suyum suyum eksik deyip durma be. Bir gelecek su koyacak, aklın başına gelecek. Nedir su eksik su eksik su eksik ya?
Mars sana bu öfkeyi yaptırıyor bir tanem. Biliyorsun, bunu hep konuşuyoruz.
Aslında ben hiç istemiyorum Nuray.
Aslında tatlım benim.
Ama bu Mars, ben bunun nereden koydular şunu şuraya ya?
Ama güneşinle kare açısı var biliyorsun.
Bilmez miyim Nuray'cığım, kare açım var benim.
Biliyorsun. Ve şu anda da Merkür geriliyor.
Ay bu Merkür de hep geriliyor.
Sen de Merkür.
Geri zekalı mıdır nedir yani?
Ama bir tanem ama bak sen Mars gerilerken doğdun.
Azıcık ilerlesin. Doğdum.
Merkür gerilerken doğdun.
O yüzden geri zekalı mı diyorsun sen bana Nuray?
Gerizekalı demiyorum.
Ne diyorsun?
Doğru zamanda kendini ifade edemiyorsun. O yüzden ben sana nasıl kızarım? Bir tanem benim.
Ay hiç kızmayan bir kadın ya, böyle ömür mü geçer? Yalan yapıyorsun Nuray. Evde falan elim aşağı... <laughs> Gördünüz işte. Nuray Sayarı elim aşağı şöyle bir hareket yap. Dananan, dananan. Ay benim programa gelen herkes de karizmayı dışarıda buldu.
Bozuluyor.
<laughs>
<laughs>
Allah bozmasın.
Bak.
Hiç sinirlenmiyor musun?
Hiç niye benim hücrelerim kıymetli, değerli? Ben özelim, ben değerliyim. Niye kızayım ki? O yüzden diyeceksin ki başıma her ne geliyorsa hayrıma. Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Adam aldı cüzdanı gitti, arkasından bağırıyoruz. Başıma ne geliyorsa hayrıma. Teşekkür ederim hırsız. Evin taksidi vardı onda.
<laughs> Aa yok.
Oh iyi ki haciz memurları hoş geldiniz. Hop yere pendir düş. Ne evet.
Hayatım o zaman o memurluk duruma niye geldin?
<laughs>
Gelmeyeydin o memurluk duruma.
Ayol adam cüzdanı çaldı, biz de arkasından teşekkür ettik yani.
Belki haram var temizleniyor.
Ne var?
Paranda haram var, o temizleniyor.
Aşk olsun Nuray. Benim paramda hiçbir zaman haram olmaz.
Ya dedende varsa?
Sen benim dedemi nereden biliyorsun? Ay.
Bak dedesi erik çalmış, 7 kuşak sonra torunun dişi kırılmış. 25 tane kitabı boşuna mı yazdım Hakan?
Ay bu kadından korkulur.
<laughs> Aa.
Ay bu kadından korkulur. Aa.
<laughs> Bir şey soracağım.
Efendim.
Peki en kıyak burç hangisidir?
Hepimiz kıyas.
İnsan sana böyle resmen açılıyor yani.
Aa, tabii canım, ben neler biliyorum, neler biliyorum.
Öyle mi?
Tabii hiç kimsenin hiçbir şeyini anlatmayacaksın kimseye.
<laughs> Öyle mi?
Hiç konuştun mu seninle alakalı Hakan?
Hiç, hiç Allah, hiç vermedim.
Sırlarını verdin mi? Değil mi?
Hiç vermedim. Bir tek
Şimdi buradan çıkıyorum, bütün magazincileri arıyorum. <laughs> Aa diye. <laughs> Ah diyorum, bunun busu da vardı.
sakın sus.
Bakmayın öyle.
Peki yakın zamanda burçları neler bekliyor?
Koçlar değişim ve dönüşüm sürecindeler.
Hı. Değişim ve dönüşüyorsunuz koçlar.
Kesinlikle. Boğalar kazançları konusunda beklentilerine ulaşacaklar.
Boğalar yüklenin kredi kartına, geliyormuş para ne de olsa. <laughs>
Aa, hayır. Şu anda Merkür geriliyor. Kredi kartını evde bırakıp çıkın. Ya akrepler? Satürn retroya giriyor.
Onlar çok fena.
Kaybettikleri her şeyi ele alır. Hay fena değiller. Bak toplumda hep astrolojiyi yarım yamalak bilen arkadaşlar diyor ki akrep zamparadır. Adam ne yapsın gerçek aşkı bulana kadar?
İşte buyur.
Anladın mı? Ya da kadın ne yapsın gerçek aşkı bulana kadar?
İşte buyur. Ne yapsın yani?
Gerçek çiçeğin kokusunu hissedene kadar, sana uygun çiçeğin kokusunu hissedene kadar kokla kokla kokla.
Gir çiçekçiye hepsini tek tek kokla. Oh! Ya da çiçekçi kesmezse çık ormana koklaya kokla.
Sefan olsun. <laughs>
<laughs> Sonra bir bakmışsın 75 yaşında burnun koku almıyor. <laughs>
Ay çok iyiydi. <laughs>
Fazla koklama.
Aa, diyorsun.
Burnun tıkanır. Anladın sen.
Ama akrep bilir. Akrep erkeği görselliğine çok önem verir. Karizmatiktir. Hele ki ayı yengeçteyse.
Bak Nuray, buraya getiririm bir patates akrep, yemin ediyorum.
Ay ama kesin onun yükseleni boğadır.
Ha getiririm, var dışarıda bizim çalışan.
Yükseleni boğadır. O yüzden patatestir.
Ha, alt yazı girelim.
Anladın mı? Ay özür dilerim.
Akrep burcuysanız ama yükseleniniz boğaysa patatessiniz.
Ben demedim sevgili boğalar.
Dedin, şimdi dedi. Nuray Sayarı buradan sesleniyor.
Demedim.
Akrep burcunun yükseleni boğa olanı patates olur dedi dedin. Dedin Nuray'cım dedin.
Ama patates görsellikte mi ruhta mı? O çok önemli.
Ay vallahi iki tarafa da koysam patates yani. <laughs>
Sonuçta ama bak patates çok lezzetlidir.
Ne yapacağız, adamı soyup yiyeceğiz mi kadar? <laughs>
Fazla şeker içerir. Gizli şeker vardır.
Almancası, evet Almancası patatesin pomfrittir biliyor musun?
Aa, evet.
Ne haber pomfrit Hasan?
<laughs> Diyorsun.
<laughs> Bozar adamı yani. Ve diğer burçlar?
Bak oğlaklar eski kalıpları yıkacaklar. Zümrütü anka kuşu gibi. Yeniden doğacaklar. Tabii hani yine yeşillendi.
Öyle mi? <laughs> Bir bakıyormuşuz <laughs> sokakta bir sürü anadan yürüyen oğlak var. <laughs> Nuray Hanım dedi bugün yeni doğduk diye. <laughs> Tövbe.
<laughs> Kovalar kariyer. Ay öyle yapma.
Ne yaptın be?
Korkunu sese çevirdin canım.
<laughs> Sen kafayı bıçakladın.
Korku.
Kız 40 yıllık Allah göstermesin lafı. Nereden şimdi korkuyorsun?
Yapma.
<laughs>
<laughs> Korkuyu sese çevirdin. Daha çok çoğalttın.
Çoğaldı mı?
Tabii.
Ne yapayım, böyle yapıp böyle mi yapayım?
Ah, katlana katlana vücudu. <laughs> Geri soktun. Katlıyorsun Double double.
Ne yapayım, bunu böyle yapmayayım mı?
Böyle yapacaksın. Allah korusun.
Allah korusun diye.
Üstünü süpür.
Burcun ne demek olduğunu gerçekten çok merak ediyordum. Bilimsel açıklaması çok eski dostuz yani. Nuray'dan geldi. Ayaklarına, ağzına, yüreğine sağlık.
Senin de yüreğine sağlık. Çok iyi bir misafirperversin.
Şahan. Uzun cümlede takılıyor ama çok iyi bir misafir.
Takıl. <laughs>
<laughs>
Ay frekans karıştırıyorsun sen.
Ay frekans karışmış.
O kadar güçlü bir auran var ki Allah seni nazarlardan saklasın.
Amin cümlemizi.
Maşallah, subhanallah sana.
Evrene salıyoruz öpücüklerimizi.